Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu tanıtım videom. Eskiden Çılgın Adam B J K diye tanırdım. Ve şimdi Beşiktaş asla vazgeçmeyecek sloganıyla tanıyacağım. Belki. Evet arkadaşlar, biz ben neden böyle bir video açtım? Ee, Beşiktaş'ın kötü gidişatını söylemek için. Arkadaşlar bakın, Van Bronckhorst gitmemeli. Sebebi bak, Sergen Yalçın da gelse, bak Sergen Yalçın da gelse hiçbir şey olmaz. Aynı. Bir tık ilerlemez. Hatta belki geriler bile takım. Bakın. Hasan Arat gitti. Hüseyin Yücel gelmiş yerine ya. Oyuncuların bak bir aydır, bak bir ay Ekim ayının maaşı verilmemiş, verilmemiş. Bakın arkadaşlar. Ben bir fanatik Beşiktaşlıyım. Bu eski sloganımla tanıyacaksınız zaten. Bakın. Ne kadar çabalasak da çabalalım. Bak, şu, altıncıyız şu an. Ne kadar çabalasak da çabalayalım. En fazla bak en fazla üç. En fazla üçüncü sıraya gidersin. Avrupa'da da son on altı mı? Yok, o kadar olmaz. Niye? Ön eleme oynarız en fazla. Adamlar bir aydır antrenman yapmıyor. Antrenman neden yapılmıyor? Maaşlar ödenmiyor. Yani Van Bronckhorst ne yapsın? Adamın yapacak hiç ama hiçbir şey yok. Yani kimse, kimse bu takımı düzeltemez. Ya biz sezona beş sıfırlık Galatasaray'ı Galatasaray'ı beş sıfır yenerek başladık ya. on ikinci haftada ne oldu bize? Daha on iki. on iki hafta. Ne oldu bize? Anlam verebilen var mı? Yok. Bak. Bizim Malmö'yü yenmemiz bile olağanüstü bir şey. Malmö'yü. Adamlar, oyuncuların bak maaşı verilmiyor. Maaşı. Adamlar antrenman yapmıyor. Evet yani. Bakın. Yani çok mucizevi bir şey oldu yani. İmkansız, inanılmaz bir şey. beş sıfırlık başladık. onuncu, dokuzuncu hafta mı? Galatasaray iki bir yenildik. onuncu hafta kadar namağlup devam ediyorsun. onuncu haftadan sonra batıyorsun. Başakşehir'le sıfır sıfır berabere. Kasımpaşa üç bir yenilmek. Ondan sonra Maccabi Tel Aviv'e bak şu Onur maçımızda Onur bak Onur sıralamayla alakası yok bunun. Onur maçında Onur maçında üç bir yeniliyorsun. Rafa Silva attı sadece bir tane. Şimdi size bir şey anlatacağım. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Rusya. Rusya. Ukrayna'ya savaş açtı. Ne oldu? Ha? Rusya hem Dünya Kupası'ndan hem de hem Euro'lardan hem Dünya Kupalarından kupalardan ve Avrupa ve Rusya takımları Avrupa'ya gide, giremiyor değil mi artık? Niye? Çünkü Ukrayna'ya savaş açtı. İsrail'de niye böyle olmuyor? Adamlar hadi tamam geliyorlar Avrupa'ya. Lan bu adamlar niye istediği yerde oynuyor? Macaristan'a gidiyorlar. Macaristan İsrail'i çok büyük destekçisi. Bir Türk devleti olmasına rağmen taraftarlar taraftarlar taraf, e, taraftarların girmesi yasak. Bir beş on tane taraftarımız kaçak girmiş ve bu maçı yeniliyorsun. İsrail taraftarı da yok. beş on kişiyle tezahürat yapıyor. Bu. Arkadaşlar sebebi yani aramızda bak şimdi Ali Koç kaç yıldır şeyin başında? Fener, Fener'le ilgili kötü bir şey söylemiyorum. Kaç şey yaşında? Kaç yıldır takımın başında? yedi. yedi değil mi? Kaç kupa kazandı? bir. Hasan Arat'ın gitmesinin sebebi ne? Böyle takımın kötü gidişatı, böyle Hasan Arat istifa diye bağıran kişiler. Değil mi? Adam istenmediği yerde durur mu? Yani mantıken anlam veriyor biliyor musunuz? Siz olsanız yani o adamın, o adamın şeyinde, yerinde aynısı olur mu? Şimdi Van Bronckhorst gitsin diyorlar. Ulan bak Sergen, Sergen gelse, Mourinho gelse, efendime söyleyeyim, Okan Buruk gelse, ulan Guardiola bile gelse ki bir şey yapamaz bu takıma. Bir tık ileri taşıyamaz ya. Ya bir tık bir bir. Bak bu. Bu. Anladınız mı yani? Bir tık ileriye taşıyamaz. Belki takım geriler yani. Geriler. altıncı yedinciye kadar şey yedinciye kadar düşebiliriz yani. Bizim en kötü sezonumuz geçen sezonda, o da feda sezonuydu. Onu anlarız. Ulan şimdi takımda Rafa Silva var, Immobile var, Semih var. Bu takım antrenman yapmadığı için. Bizim Malmö'yü yenmemiz mucizevi bir şey. Çok kötü bir şey oldu. Bu takım niye böyle oldu? Yani kimse anlamlandıramaz.
Neyse Allah'ın bir hikmetiymiş herhalde. Allah'ın bir hikmetidir. Aranızda Fenerliler de çıkabilir. Galatasaraylılar da. Kötü yorum yazanlar da olabilir. Ama bakın. Oyuncuların maaşı ödenmiyor bak. Bir. Oyuncuların maaşı ödenmiyor bir. Antrenman yok iki. Bu Giovanni ne yapsın? Ne yapsın? Ne yapsın? Ulan az daha biz Beşiktaş kapatılıyor diye şey yapıyorduk lan. Takım düşünüyorduk. Az daha. Arkadaşlar bir sürü yani bir sürü oyuncu var bu şeyde. Hani az oyuncu olsa on altı on sekiz tane oyuncu olsa hadi neyse de bir sürü oyuncu var bu takımda. Bir sürü. Bu oyuncular maaşı nasıl ödenecek? Yani Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın kaç milyon borcu var? Belki elli milyon, yüz milyon, belki iki yüz milyon. Kimse bilmiyoruz yani. Hasan Arat gitti, Hüseyin Yücel geldi. Hasan Arat başkan ama resmi başkan olarak gösterilmiyor. Ay resmi başkan olarak gösteriliyor. Takım başı şu an Hüseyin Yücel var. Hüseyin Yücel kim biliyor musunuz? Rafa Silva'nın transferini sağlayan kişi. Yani arkadaşlar bak bakın şu çocuk bile Beşiktaşlı, fanatik. Yani anlamlandıramadığımız bir konu var burada. Beşiktaş çöküşünde. Anlamlandıramadığımız konu da kötü gidişat, şey, e, para meselesi. Kardeşlerim, para olunca her şey oluyormuş.
Arkadaşlar.
Şimdi beş
Arkadaşlar gereksiz gereksiz yere tra- yedeklerde oyuncular var değil mi?
yani yüzümün güldüğüne bakmayın. Bakın yüzüme güldüğüne bakma, yüzümün güldüğüne bakmayın. Yani Tel Aviv'e üç bir yenil. Galatasaray sezon boş beş sıfır. Şimdi iki bir yenil. Ondan sonra Başakşehir'le berabere kal. Göztepe, Göztepe iki sıfırda çevirsinler, dört iki yensinler.
İlk önce şu borçları ödeyelim. Şey diyeyim, Beşiktaş daha iki sezon belki böyle devam edecek. İki. İki. Ama ne olursa olsun Beşiktaş. Beşiktaş taraftarı olarak yani üzücü bir durumdayız. Biliyorum. Kötü hissetmemin bir yani şeyi ise okula gidiyoruz. Altıncı, ben altıncı sınıfa gidiyorum mesela. Adam ben sınıfa girer girmez o üç bir, üç bir böyle şeyler yapıyorlar. Bakın. Siz Beşiktaşlıysanız çok fazla şey yapacaksınız. Ama bir şey diyeyim mi? Dalga geçileceksiniz. O bir takım size acıması daha kötü bir şey. Da, bir insan sana dalga geçiyorsa o kişi seni önemsiyor demektir. Ama şimdi birisi sana acıyorsa yani kötüdür, yani kötü hissedersin. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz ben kötüyüm. Aramızda da Fenerli ve Galatasaray'da dalga geçecek olanlar var. Onlara da şöyle söylemek istiyorum. Galatasaray sezon başında beş sıfır yenildi. Osimhen geldi, adamlar adam akıllı şey oldu yani. Adamlara kötü bir şey diyemiyorum yani. Adamlara kötü bir, bir yanı yok. Bir sezon başı beş sıfır yenilmişlerdi o. Onun dışında böyle adam öyle bir hırs yaptı ki önüne gelen her takıma beş beş attılar ya bunlar. Fenerbahçe'ye gelince Fenerbahçe'nin bir sürü kusuru var. Ali Koç kaç yıldır takımın başında? yedi. yedi. Kaç kupa kazandın? Bana söylerseniz. Söyleyeyim. Kaç? bir. O da Ziraat Türkiye Kupası. Şampiyonluk bile değil. Hasan Arat. Peki iki. Bir sene durdu adam. Bir, bir, bir senede iki kupa kazandı. Düşünebiliyor musunuz ya? Neyse arkadaşlar, daha fazla moralimizi bozmayacağım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.